Arkadaşlar, e, kaldırma kuvveti ile ilgili genel tekrar soru çözümleri yapıyoruz. Şimdi bu soruyla başlayalım bakalım. X ve Y cisimleri şekildeki sıvıda dengede duruyorlarmış. İkisini etki eden kaldırma kuvvetleri nedir diye soruyor. Şimdi şunu bir hatırlayalım. Bak şunu bir hatırlayalım. Kaldırma kuvvetini ben nasıl buluyordum? Kaldırma kuvvetini. Batan hacimle sıvının öz kütlesini ve yer çekimi ivmesini çarpıyordum. Bu bize kaldırma kuvvetini veriyordu. Kaldırma kuvveti şu batan parçanın geometrik ortasına etki eder. Bunu unutma, olur mu? Önemli bilgi bak bu. Geometrik ortasına etki ediyor bunların. O zaman X için kaldırma kuvvetimiz ne kadar? X için kaldırma kuvvetimiz. X için yazıyorum. iki V çarpı sıvının öz kütlesine D dersem G. Y için yazalım şimdi. Y için yazalım. V çarpı D G. Hadi bakalım. Oranla şimdi bunu. Ne geliyor? Bursa. Şimdi bu soruyu inceleyelim. üç tane öz kütlesi olan sıvıya cisimler atılmış. Bu cisimlere etki eden kaldırma kuvvetlerini sıralayınız demiş. E birinci için yazıyorum bak şimdi. Birinci için yazalım. F X için yazıyorum. Batan hacim üç V, sıvının öz kütlesi iki D, diğer çekim ivmesi G. Yani altı D ve G geldi. Y için yazıyorum. Batan hacim iki V, üç D G. Yani bu da altı D ve G geldi. Z için yazıyoruz. Batan hacim V, dört D G. Yani dört D ve G. O zaman sıralamamız ne olacak? Burada altı tane ve altı tane olan eşit. X ve Y eşit. Z ise bunlardan küçük olacak. Yani cevabımız ne olur buradan? X ve Y eşit, Z bunlardan küçük. Edirne. Burada bir bilgi daha vereyim size. Hatırlayalım şimdi. Bak bir şey daha söyleyeceğim. Eğer cisim dibe batmıyorsa ve dengede bekliyorsa cismin ağırlığı kadar ne vardır? Ağırlığı kadar kaldırma kuvveti vardır. Yani ağırlığımız G ise kaldırma kuvveti de F ise burada F eşittir G kadardır diyeceğim. E burada da aynı bak dibe batmamış. Ağırlığımız G kadarsa eğer kaldırma kuvveti de ne kadar olacak? Kaldırma kuvveti de Yine G kadar olacak. F eşittir. Burada da G'dir değil mi? Peki burada yine dibe batmamış. Bak dibe batmıyorsa ağırlığım kadar ne var yine? Kaldırma kuvveti var. Peki sana şunu sorsaydı. Kaldırma kuvveti yerine ağırlıkları sırala deseydi. E hepsinin kaldırma kuvveti de hepsinin ağırlığına eşit değil mi? O zaman ağırlık sıralaması da yine nedir? X eşittir Y büyüktür Z olur değil mi? Tamamdır. Evet, bu soruyu inceleyelim. Ee, X ve Y cisimlerinin D bir ve D iki öz kütleli sıvılar içindeki şeyde dengededir. Dengede olduğunu söylemiş. Ee, cisimlere uygulanan kaldırma kuvvetlerinin e, eşit olduğu biliniyorsa. Ha, tamam. Şimdi X'e etki eden kaldırma kuvveti Y'ye etki eden kaldırma kuvvetine eşitmiş. Hemen yazıyorum X için. Batan parça ne kadar? iki V kadar. Çarpı D sıvı G eşit olmalı. Batan parça üç V kadar çarpı D sıvı G'ye. Şu G'ler zaten sadeleşir. Her iki tarafta V'ler var, sadeleşir. iki tane D bir eşittir üç tane D iki. Bu ne demek? D bir üç iken, üç, üçün katı iken D iki nedir? ikinin katıdır. O zaman D bir bölü D iki üç bölü iki olur değil mi? Yani Denizli'dir. Ağırlıkları eşit olan cisimlere etki eden kaldırma kuvvetlerini bul bakalım demiş. Arkadaşlar, arkadaşım unutma bak. Cisim dibe batmıyorsa, bir daha söylüyorum bak. Cisim dibe batmıyorsa her zaman ağırlığı kadar kaldırma kuvveti vardır. Mesela ben bunun ağırlığına beş desem. Kaldırma kuvveti beş. Ağırlıklar eşit ya. Bunun ağırlığına da beş diyeceğim. O zaman kaldırma kuvveti bunda da beştir. Bunun ağırlığı da beştir. Ama burada kaldırma kuvveti beş değil. Neden? Baksanıza ağırlığı yenememiş ki kaldırma kuvveti değil mi? Hafif. Yani şöyle kaldırma kuvveti daha küçük ağırlıktan. Çünkü dibe batmış cisim değil mi? Buradaki kaldırma kuvveti mesela üç olabilir. iki olabilir, fark etmez. O zaman kaldırma kuvveti A ve B'de eşittir. C'de ise daha küçüktür. Bakalım Adana. Şimdi gelelim bu soruya. Demiş ki D iki nedir demiş. D biri vermiş. X cismi bu iki sıvıda dengede duruyor bak. Buna göre biz D ikiyi bulacağız. Şimdi şu yoldan gidebiliriz. Bak bir yolumuz şu. Her ikisinde de lütfen dikkat et. Her ikisinde de tamam mı? Havada mı duruyor cisim? Dibe batmamış bak. O zaman her ikisinde de kaldırma kuvvetleri, buradaki kaldırma kuvvetiyle buradaki kaldırma kuvveti her ikisinde de kime eşit? Aynı ağırlığa eşit değil mi? Buradaki G ile buradaki G'ye eşit olmalı. E ikisi de yani F bir de G'ye eşitse F iki de G'ye eşitse o zaman F bir ve F iki birbirine eşit olmalı değil mi? Bu yolu kullanabiliriz. O zaman yazalım. Birinci etkeden kaldırma kuvveti üç V çarpı üç tane hacim batmış. D sıvı G eşit olmalı. iki V çarpı D sıvı G. Her iki taraftaki G'ler gitti. V'ler de gitti. on iki eşittir iki D iki ise D iki buradan ne gelir? altı gelir. Evet, şimdi gelelim aynı sıvıdaki cisimlere. Şimdi unutma lütfen. Bunu da bu özelliğimizde unutma. Aynı sıvının içinde cisimler varsa farklı farklı fark etmez. Batan hacimleriyle ağırlıkları aynı orandadır. Yani ağır olan çok batar, hafif olan az batar. Aynı sıvı içinde ama. Şimdi bakıyorum. K cismi iki parça mı batmış? İki parça batmış değil mi? iki V kadar. O zaman K cisminin ağırlığına ben iki G diyebilirim. Güzel. E, K cismi iki G'ye batmış. İkinciye bakalım. K cismi şurada, K cismi burada üç V kadar batmış. O zaman üç V batıyorsa aşağıya doğru toplamda da üç G'lik bir ne lazım bana? Ağırlık lazım. Yani K cismi ile L'yi topladığımda aslında üç G'ye eşit olmalı. Çünkü hem K var hem de L var burada ağırlık olarak. İkisi birden üç parça batırıyorlar. E K'ya zaten ben iki G dersem L ne olacak? G kadar olacak. L'yi de buldum. Devam edelim. Burada ise hem L hem M hem de K bir, iki, üç, dört, beş parça batırmış. O zaman aşağıya doğru toplam bu sefer beş G lazım bana. beş G lazım. K artı L artı M üçünün toplamı beş G olmalı. K ve L zaten kaç G'ydi? üç G'ydi. O zaman M ne olmalı buradan? iki G olmalı. E sıralarsam e, K cismi ile M cismi aynı ağırlığa sahipken L bunlardan azmış değil mi? Yani cevabımız Denizli oldu. Evet, ağırlıkları eşit olan iki tane cisim var. İp gerilmeleri oluşmuş sıvının içinde. Hangileri doğrudur? Şimdi gel bunu birlikte inceleyelim. Normalde bu cisimlerin öz kütlelerine bir değer vereyim. Bak iki D olsun. E, pardon, sıvının öz kütlesine bir değer vereyim. D kadar olsun. Şöyle, tamam mı? Şimdi bunu, <clears throat> bunu birlikte inceleyelim. Bu iki cismin ağırlıkları eşitmiş. Yani hem bunun ağırlığı aşağıya doğru hem de bunun ağırlığı aşağıya doğru G kadar. Tamam, şöyle G kadar. Sıvının öz kütlesi D ama, tamam. Şimdi X'e etkeden kaldırma kuvvetini bir bulalım. Nedir? V çarpı sıvının öz kütlesi D, G. Y'ye etkeden kaldırma kuvvetini bulalım.
iki V çarpı D Y. Yani X'e etki eden kaldırma kuvvetine F dersem Y'ye etki eden kaldırma kuvveti aslında iki F olur. Yani şöyle diyebiliriz. Yukarı doğru X'e şöyle F kadarlık bir hafifletme uyguluyor sıvı. E, X'e, Y'ye ise iki F kadarlık hafifletme uyguluyor. Buradan ne sonucuna varırım ben? Birincisi şu. X'e etki eden kaldırma kuvveti Y'ye etki eden kaldırma kuvvetinden küçüktür. Bu sonuca vardım. Bir diğeri şu. Şimdi şu ip var ya, bu ip aslında, bu ip aslında ne yapıyor? Şu aşağıya doğru olan ağırlığımızı çekmeye çalışıyor normalde. Normalde bir ipe bir cismi asarsan sen aşağıya doğru ağırlığın neyse o ağırlığı çekmeye çalışır bu ip. Bu ipte o ağırlık olur. Ama sen aşağıdan elinle şu cismi biraz hafifletsen. Örnek vereyim sana. E, cismimizin ağırlığı beş iken sen yukarı doğru elinle bu cismi ikilik bir kuvvetle ne yaptın? Hafiflettin. E aşağıya doğru ne kadarlık bir ağırlığım kaldı benim? üç kaldı değil mi? İşte bu üçü kim dengeliyor? Şuradaki ip. İpin ağır, gerilmesi üç oldu. Burada da aynı şey geçerli. Bak şimdi. İki ağırlığı da kuvvetlerle denge şey yapıyorum. Kaldırmaya çalışıyorum. Suyun uyguladığı kuvvetlerle ama iki F olan kuvvet daha büyük olduğu için şu Y cismi daha fazla yukarı doğru hafifliyor. Haliyle T iki ne yapıyor? Daha az bir yük biniyor T ikiye T bire göre. T birde ne oluyor ama? Bak dikkat et. Az bir kuvvetle yukarı iterken T ikide çok bir kuvvetle itiyorum ben. O zaman T birde ne oluyor? Daha fazla bir gerilme oluşuyor değil mi? Bu sonuca da varmış olduk. Bak bu sonuçlara vardık. X'e uygulanan kaldırma kuvveti Y'ninkinden küçüktür. Hemen bakıyoruz. Doğru. İplerde gerilme kuvvetleri arasındaki ilişki T bir büyüktür T iki. Evet, burada var. Doğrudur. Bu üçüncü yanlış oluyor otomatikman. bir ve iki doğrudur. Denizli. Şimdi gelelim bu soruya. Bak bakalım. Bir sığ cismin, e, cismi sıvının içine attık biz. E, boş bir kutu olsun. Kutunun içinde de başka bir cisim var. Bu cismi alacağız şimdi aşağıdan, değil mi? Aşağıdaymış pardon. Aşağıdaki cismi alacağız. Kutunun içine atacağız. Buradaki sıvı yükseklikleri ve işte şu batan parçalar nasıl değişir diye soruyor. İkinci şekle geçmiş çünkü. Tamam. Şimdi onları bulacağız. Normalde burada şu var. İkisi de yukarıda bekliyor mu? Hem bu kutu, hem bu kutu, hem de Y cismi. Değil mi? İkisi de yukarıda bekliyor. Yani anlayacağın ikisine de etki eden kaldırma kuvveti aslında toplamda ikisinin toplam ağırlığı kadar. Bak dikkat et. Yani farz et ki bak şu kutuya, şey şu bilyeye kaldırma kuvveti yukarı doğru bilyeye beş Newton etki ediyor. Kutuya da kaldırma kuvveti dört Newton etki ediyor diyelim, tamam mı? Toplamda yukarı doğru kaldırma kuvveti yukarı doğru dikkat et.
Yukarı doğru kaldırma kuvvetimiz yukarı doğru şöyle dokuz Newton. Birinci şekil için konuşuyorum. Yani ikisi de yukarıda bekliyorsa kaldırma kuvvetimiz ağırlığımız kadar olmayacak mı? O zaman aşağı doğru toplam ağırlıkta ne kadar ikisinin toplamı? Yine dokuz birimlik bir ağırlığım var. Şimdi ikinci şekle geçersem ben bu cismi aldım. Hop içeri attım. E şimdi hala yukarıda bekliyor mu kutu? Dikkat et, dibe batmamış. O zaman kaldırma kuvveti hala ne olacak? Buradaki kaldırma kuvveti hala dokuz Newton mu olacak? Toplam ağırlık kadar değil mi? Bak birinci şekilde de dokuz çıktı. İkinci şekilde de kaldırma kuvveti dokuz. Çünkü ikisinin toplamı kadar. Yalnız kaldırma kuvveti dediğimiz büyüklük nereden geliyordu? Batan hacim çarpı D sıvı çarpı G'den geliyordu. Tamam. Birinci şekilde <clears throat> dört parça batıyor. dört V batıyor. İkinci şey şeyde e, bilyede ise beş V batıyor diyelim. Batan hacimler. Şimdi ben bilyeyi içeri atarsam, bilyeyi içeri atarsam hala kaldırma kuvvetinin dokuzu verebilmesi için batan parçanın da dokuz V kadar olması lazım. Değil mi? Ama dikkat edersen bak birinci şekle bak şimdi şuradaki birinci şekle. Şuradaki şuradaki hacimle şu bilyenin hacminin toplamı dokuz aslında. İkinci şekilde sadece şu batan kutunun hacmi dokuz olması lazım. O zaman bu kutu ne yapmalı? Daha fazla aşağı inerek dokuz V'lik bir hacim oluşturmalı değil mi? Tamamdır. O zaman H iki ne oldu aslında? Batan hacim arttı aşağıya. Peki hocam sıvının içindeki toplam hacim değişti mi? Dikkat. Eğer bir sıvının içinde bir sıvının içinde bir cismi atarsanız siz bir sıvının içine ne yapacak? Hacmi kadar sıvı yükselecek. Değil mi? Peki bu sıvının içinde hacim değişimi oldu mu? Olmadı ki. Niye? İlk başta da sıvının içinde toplamda dokuz parçalık hacim vardı. İkinci durumda da yine sıvının içinde dokuz parçalık hacim batmış oldu. Yani sıvının içindeki hacim miktarı değişmedi. İçeride kalan hacim miktarı. O yüzden de sıvı yüksekliği ne yapacak? Değişmeyecek. Yani anlayacağın H değişmez. H iki artar, H değişmez diyoruz. Yani H bir değişmez, H iki artar. Adana'dır. Şimdi gelelim bu soruya. Arkadaşlar dikkat. Cisim yine dibe batmamış değil mi? O zaman aşağıya doğru olan bu cismin ağırlığı, aşağı doğru olan ağırlık, yukarı doğru olan F kaldırma kuvvetinin toplamına eşit olacak. Toplam kaldırma kuvvetine eşit olacak. Niye toplam kaldırma kuvveti hocam? Bir tane değil mi? Hayır, burada bir tane değil. Bak şimdi. Burada altı D olan adam şu küçük olan, şu küçük olan parçaya, V kadarlık parçaya F bir kadarlık kuvvet uyguluyor. Şu üç D olansa şu üç V kadarlık parçaya, yani kendi içinde üç D var. Şu yönde ne yapıyor? Şu yönde bak, şu yönde F iki kadar kuvvet uyguluyor. İşte bu F bir ile F ikinin toplamı neye eşit olacak? Yine aşağı doğru olan ağırlığa eşit olacak. Ağırlığı biz şöyle buluyorduk, hatırlayalım. M G ile buluyorduk. M dediğimiz şey nedir? Deve midir? Çarpı G, D V G kullanacağım. Şimdi yazıyorum. Cismin ağırlığı kaç D V G? bir, iki, üç, dört, beş. beş, beş V çarpı D cisim çarpı G kadar. Cismin ağırlığını buldum ben. G cisim. Bunu ben ne yapacağım şimdi? Bunu ne yapacağım ben? Ayrı ayrı kaldırma kuvvetlerinin toplamına eşitleyeceğim. Şurada eşitleyelim. Birinci kaldırma kuvveti, şu birinci kaldırma kuvvetini yazıyorum. V çarpı altı D G. Yani V batan çarpı D sıvı çarpı G'yi kullandım. Artı şu ikinci parça için yazıyorum. üç V çarpı üç D G. İkinci parçaya etki edeni de buldum yukarı. İkisinin toplamı bana neyi verecek? beş V çarpı D cisim çarpı G'yi verecek. Şuradan altı tane D V G, şuradan da dokuz tane D V G geleceği için on beş tane D V G eşit olacak beş V çarpı D cisim G. G'ler gider. V'ler de gider. O zaman D cisim nedir? beşe böldüğümde üç D kadardır. Bursa. Evet, şekildeki cisim dengedeymiş ve çubuğun ağırlığı P'ymiş. Çubuk homojen diye belirtmemiş ama homojen alacağız biz. Homojen ve türdeş bir çubuk. Tam ortadan ağırlığı ne kadar şunun? P kadar. Şöyle aşağıya çizdim. P kadarlık şöyle. Peki kaldırma kuvveti, bu cisme etki eden kaldırma kuvveti nerede? Kaldırma kuvveti şu batan parça var ya, şu batan parçanın geometrik ortası olan kısımda, yani tam şuradan kaldırma kuvveti de yukarı paralel olacak P'ye F kadar. Bunu da bulduk biz. Sistem dengede demiş. E sistem dengede ise demek ki şu uç noktasına göre bu kuvvet ve şu ağırlığın torkları birbirine eşit olacak. Döndürücü etkileridir bu. Yazıyorum şimdi. F çarpı F hangi yönde döndürmek ister şu noktaya göre? Şöyle. F çarpı iki birim. iki birim uzunluğunu alıyoruz. Eşittir. P çarpı diyorum. P çarpı şu uzunluk. Şu uzunluk ne kadar? bir buçuk birim.
Buradan F ne çıkar arkadaşlar? bir buçuk P bölü iki çıkar. Yani on ile genişletirsem on beş bölü yirmidir. Bir de beşe böldüm. üç bölü dört P buluruz. Yani cevabımız Denizli. Hangi sistemler dengede kalmaz diye sormuş. Şöyle bir şey var. Eğer sizin kaldırma kuvvetiniz, şöyle bir cisim çizelim. Eğer cisminiz şöyle dengede duruyorsa, böyle dengede durması, yani dönmeden dengede durmasının nedeni şudur. Aşağıya doğru olan ağırlığınızla kaldırma kuvvetiniz aynı düz doğru üzerinde mi? Yani şu doğrusal ya da şu ım, eksen üzerinde mi? Düşey eksen üzerindeyse ikisi de, dikkat ederseniz düşey eksen üzerindeyse e, cisim dönmeden durur. Şimdi bakalım. Burada kaldırma kuvveti şu parçaya etki eder. Şu yönde. Peki bu cismin toplam ağırlık merkezi şu eksen üzerinde midir? Şu eksen üzerinde midir? E tabii ki çıkmayacak. Dikkat edin. Şu iki parçanın ağırlık merkezi şurada. Şu iki parçanın ağırlık merkezi şuradadır. Şu ve şunun ağırlık merkezi. İkisinin orta noktası ise tam şuradadır. Yani ağırlığımızsa bu eksende aşağı doğru. Kuvvet de bu yönde yukarı doğru. E, dikkat ederseniz e, tam aynı eksende olmadığı için bu bir kere dönecek bu cisim biraz. Şimdi gelelim buraya. Yine şuradan kaldırma kuvveti vurdu. Şöyle. Dikkat. Biraz yaklaştırayım şekli. Peki bu iki cismin, şu iki kütlenin ortak ağırlık merkezi nerede? Onu bulalım. Şununki burada. Bununki de burada. Ortak ağırlık merkezi bu ikisinin tam orta noktası olan şuradadır. Yani bizim ağırlığımız tam buradan aşağı doğru G'dir. E kaldırma kuvveti şu batan parçaya şuradan, şuradan etki edecek. Yine aynı eksen üzerinde değil. Yani birisi şöyle, birisi şöyle olsaydı aynı eksen üzerinde olacaktı. Bu da olmadı. Yani anlayacağınız bu da ne yapacak? E, dönecek. Şuna bakalım. Bu üçünün ağırlık merkezi tam şu ortadadır. Aşağı doğru ağırlığımız G. E, peki batan parçanın ağırlık merkezi şurada mı? Kuvvet batan parçanın ağırlık merkezine, yani geometrik merkezine etki ediyor. F de burada. Yine aynı doğru üzerinde olmadılar. Anlayacağınız bu da döner. Kendi bir miktar döner suyun içinde. Yani anlayacağınız hepsi de dönüyor.